Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Değerli dostlarım, kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Bugün takımın X P'si Terizla'yım. Arkadaşlar ben bu Terizla ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bu Terizla bizim takıma da gelse, karşıya da gelse sürekli beni tedirgin eden bir kahraman. Hemen size sebebini anlatayım. İçinizde mutlaka bilenler vardır arkadaşlar. Ölümcül Deney filmi vardı. Böyle bizim kahramanlarımız yüksek bir binaya sıkışmışlar.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Her tarafına duvar örmüşler, tel örgü çekmişler. Zombiler de girmeye çalışıyor fakat giremiyorlar. Tel, tel örgüleri aşamıyorlar. Sonra bir şey oluyor. Bir tane zombi geliyor arkadaşlar, hayvan gibi. Böyle kafasına çuval geçirmişler.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Başına da bir tane çivi çakmışlar. Elinde de aynı Terizla'nın baltası. Ne zaman ben bu Terizla ile oynasam arkadaşlar aklıma o, o sahne geliyor. Bakın ölümcül deney deyince biri, inanın bana baş kahraman var ya, o Alice.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Alice değil. O, o hayvan, o, o zombi geliyor benim aklıma ya. O yüzden ben ne zaman Terizla oynasam rakibi özellikle geldiğinde beni çok tedirgin eden bir kahraman. Gençler bakalım biz bu Terizla'nın hakkını verecek miyiz? O zombi gibi davranabilecek miyiz? Karşımızda can çalma üstadı olan Alpa var. Yalnız ben de öyleyim. İki tane can çalma üstadının kapışmasından bakalım kim kazanacak. Şu an Alpa'yı tedirgin ettik biraz.
Başım çatlıyor.
Yaklaşamıyor minyonlara. Yaklaştı çünkü başına gelecekleri biliyor. Alpa bak gelme buraya. Senin için hiç iyi olmaz. Canım az olsa bile arkadaşlar ben çekinmem bundan. Terizla çünkü çok sert vuruyor ya. Bak yediremedin. Ama ben yedirirsem bak sana ne yapacağım şimdi.
Nasıl geri dönebilirim?
Alpa.
İlk kan.
Geleceğim mi?
Eline sağlık.
Gel ben bu yengeci alacağım gel. Gelecek mi? Vallahi geldi. Delikanlı. Of misilleme. Demek misilleme ha. Ulan daha seviye ikiyiz ya.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Aa üçmüşüz. İnsan seviye üçte misilleme basar mı? Canım da full yani ne yapacağım ki sana? Evet gençler şu an bir sıfır geriye düştü rakibimiz. Kanka ne yapıyorsun burada? Böyle gank mi atılır? Arkadaşlar gördünüz değil mi? <laughs>
Ah, başım çatlıyor.
Böyle gank mi atılır lan? Geldin oğlum kendini gösterdin, hiçbir işe yaramadın şu an. Neyse önemli değil. Hadi git buradan. Hadi git artık burada bir iş yapamazsın. Adam kule altı kalacak çünkü.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Hmm, arkadaşı geldi. Evet gençler sanki birazdan, birazdan burası karışacak gibi. Karışacak mı? Vallahi karıştı. Hepsi burada. Hepsi burada.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Ah be, ah be arkadaşlar. Ultiyi kaçırdık. Bunlar beni yerler.
Katledildin. Düşman katledildi.
Gençler hiç önemli değil. Zaten bu kill'den başka vermeyeceğim. İnanın bana. Çünkü dört kişi geldiler yani orada yapacak bir şeyim yoktu. Ulti yeseler bile elimden hiçbir şey gelmezdi. Geliyorum bakın ha.
Zes lütfen, lütfen buradan git kanka. Sen geldin başıma, başım belaya girdi benim. Aha. Herif kaplumbağayı alıyor. Hemen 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 hemen. Ölümüne dalacağız.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Benimsin. Güzel. Güzel arkadaşlar. Freya'yı kestik. Kaplumbağayı da aldık. Çok iyi oldu bizim için bu. Alpa sen neredesin? Gel bakalım. Geliyor vallahi arkadaşlar hafiften.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Hmm, geleceğim mi? Hmm, üstte şey ortaya gitmiş. Ben hemen e, şunu alıp ben de katılacağım kavgaya. Katılmama gerek kalmadı. Kavga bana geldi arkadaşlar.
Geri çekil.
Alper. Al sana o zaman. Bunu da ye o zaman sen. Al sana bir ulti.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Güzel. Seni aldık bence. Bence aldık. Oo, bir de ultiyi bize doğru attı. Oğlum seni kim kurtaracak bizden? Güzel. Güzel arkadaşlar. Kill bende kaldı. Az önce verdiğim kill'in intikamını aldım.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Zes kanka lütfen buradan git. Sana gıcık oldum. Öldür lan lan şunu. Öldüremedi. Şaka şaka öldürme.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Sonuçta takım arkadaşımız. Gıcık olsa da arkadaşlar ölmesini istemem. Allah Freya geldi ama bu sefer seni ben kurtaramam sanki.
Nasıl geri dönebilirim?
Kurtarır mıyım? Bilmiyorum. Acaba kendimi kurtarabilecek miyim? Lan Freya of. Ama seni alacağım. Ulan Freya abi olmaz. Çok kalabalık oldular. Arkadaşlar kurtaramadık bizimkini.
Tarih beni çoktan rafa kaldırdı.
Nana. Ultini attın demek. Allah. Alucard alırsın sen onu. Yani inşallah.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Güzel. Asist alamadık ama olsun.
Işığın karanlığa teslim olması vesilesi.
Gençler hemen base'e gideceğim. Bir tazelenmem gerekiyor. Zaten baltayı bitirince bir daha base'e gitmeme gerek kalmayacak arkadaşlar. Minyonlara bir ikinci skill attığımda canım fullenecek. Çok fazla can çalıyor bu ya. Yemin ediyorum. Mükemmel bir karakter.
Takım arkadaşın katledildi.
Alpa yine ben geldim.
Bir kule yıktı.
Özledin mi beni? Özledin mi? Misleme basacaksın mı? Bastı. <laughs> Bende de var oğlum ondan. Gel kapışalım gel. Gel sana.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Gel lan kapışalım gel. Bu bir, bu iki. Ye şunu. Ah be arkadaşlar yetişmedi. Mesafesi yetişmedi.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Terizla lan bu. Alp olsan ne yazar? Ancak uzaktan dürtersin sen beni.
Geri çekil.
Geleceğim mi yine buraya?
Katil.
Vallahi geliyor ya. Adam, adam uslanmıyor ya. Sana yedirmem oğlum bunu.
Toplan.
Gelecek mi? Vur vur biraz daha vur. Hadi gel.
Düşman katledildi.
Gelsene kanka.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Hı, gelmez bu. Alpa.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Ulan senin var ya, senin senin. Demek ulti ya. Ultime karşılık ulti.
Takımın bir kule yıktı.
Beze, Beze gider bu, kalmaz burada.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Gençler nasıl can çalıyorum ama. Aha yine. Yine geldi Zesk.
Geri çekil.
<laughs> Arkadaşlar dejavu yaşadım. <laughs> Oyunun başında olduğu gibi oldu yemin ediyorum. Yine ortadan geldi bizimki. Oğlum bir arkadan dönseydin bir şey yapsaydın ya. Neyse en azından kuleyi açtık. Bak iki kişi oldular.
Tarih beni çoktan cezalandırdı.
Zesk şu an bana lazımsın. Bu Freya biraz saldırgan. Saldırır yani. Saldıracağım mı lan Freya?
Ah, başım
Hı, saldırmadı.
Geri çekil.
Ama bu saldırır.
çatlıyor.
Oğlum birinin saldırsın artık ya. Kile ihtiyacım var şu an. Bak sen çok kaşınıyorsun Alpa. Alpa. O zaman geber kardeşim. Lan yine mi misilleme? Hay senin misillemenize. Alın lan, bende de ulti var.
İmparatorluk yerle bir olmalı.
Güzel. Alpa'yı kestik. Seni de kestik. Güzel. ikide iki. ikide iki. Güzel.
Düşman kayıp.
Nana geç kaldın. Oo döverler bizimkini.
Arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar çıkacağım, beni de döver bunlar. Oo. <laughs> Nanacım. Lan Nana. Hay senin pasifine. Hay senin pasifine Nana. Güzel güzel, önemli değil. Kelimi çaldı arkadaşlar ama olsun. Alpacım. Sabahtan beri kul altındasın ya. Keyif aldım acaba bu oyundan, merak ediyorum.
İntikam ateşi beni bitiriyor.
Oğlum ölsen bile çıkacaksın, erkek gibi kapışacaksın.
İyi oyundu.
Hadi minyonlar, sizi bekliyorum, kuleyi açacağım. Bakın bizimki de pusmuş. Neyse neyse.
Işığın karanlığa teslim olması an meselesi.
Alucard. Gel kardeşim benimle, gel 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 gel. Gel yarayacağız buradan seninle beraber. Hı. Öldün sen, bundan kurtulamazsın. Of, bir de ultiyi bize doğru atıyor. Ama tebrik ederim.
Nesillerdir aktarılan planları kim çaldı?
Öleceğini bile bile en azından üstüne düşeni yaptı. Of, sıra bende mi? Gel Freya. Freya gel.
Takımın bir
Arkadaşlar orada ulti, ultim atarım diye düşündüm ama gelmedi bizimki. Evet gençler, birazdan fightlayacağız. Fightlayacağız çünkü bunlar dayanamazlar.
Karanlık dünyaya hükmetmeli.
Of, fena kaçtı burası.
Hayır hayır hayır, güzel. Bakın bana dalmayın, ben çok fena can çalıyorum. Alın size bir ulti, bir ikinci skill, bir birinci skill, ne varsa atıyorum. Ah lan. Arkadaşlar son vuruşları vuramadım. Alpa beni bu canla bile alamazsın sen ya. Oğlum sen tanım, daha, daha beni tanıyamadın mı? Sabahtan beri kapışıyoruz seninle. Arkadaşlar az canla ne iş yaptım ama ya. Hayvan hayvan bu. Yemin ediyorum sanki o filmden esinlenmiş gibiler.
Nasıl geri dönebilirim?
Güzel maçı kazandık. Hiç farkında değilim yemin ediyorum arkadaşlar size. Hemen skora bakalım. M V P'yiz tabii ki. Güzel gençler, dokuz nokta iki.